Buna örnek gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olması konusunda C H P'nin itirazlarına da korkaklık olarak yorumladı.
Bakalım, madem biz ekonomide milletimize e, zorluklar e, yaşattığımızdan elde ettikleri sonuçla beraber galip gelebileceklerini düşünüyorlar. E, iç politikada eksik olduğumuzu düşünüyorlar. E, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili attığımız adımların yanlış olduğunu düşünüyorlar. E, Tayyip Erdoğan da zaten çeyrek asırdır bir lider. E, o zaman yıpranmış olduğunu da düşünüyorlar. E, bunu karşı karşıya çıkalım. Bunu niye bir kısıt olarak ortaya koyuyorsunuz?
Deniz Baykal'ı hatırlattı.
Deniz Baykal e, e, Tayyip Erdoğan'ın e, yasağının kalkması konusunda demokratik bir adım attı. Öyle mi? Buyurun.